Murat ve Gülpınar için birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Arkadaşlar bol şanslar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Buyursunlar. K ile başlar.
Kale. K A L E.
Hadi deneyelim.
Kıta de istersen ya da
Kedi. K E D I.
Deneyelim. En iyilerini bulduk.
keza olur mu? Keçi. Keçi olabilir.
Keçe. K E Ç E.
Yardım eder mi?
Kere olmaz. Keza diyelim.
Keza. K E Z A.
Gelsin bakalım.
Keto, kebo, kebo, kaba.
Ne kullanmadık?
Kere dedik galiba.
Kere mi?
Kere. Yani dene, de, evet.
Gelsin ama o E orada olamayacaktı. Neymiş kelimemiz?
Yani
Evet.
Kentmiş.
hiç gelmedi aklımıza.
Evet.
Şimdi öncelikle şu masada efendim
Nazar boncuğu eksikti.
büyük bir nazar boncuğu eksikliği vardı hem de. Kocaman bir nazar boncuğu iliştiriyorum. Sonra da şunu hatırlayalım. Hani bazen böyle çıkan harfe takılmadan yeni kelimeler türetmek de işimize yarayabiliyor.
Evet. Kene desek olabilir belki.
O da bir aklımızda kalsın. O N'yi veya T'yi bir şekilde yakalasaydık ulaşırdık. Sorun değil. Şimdi hemen Murat telafi edelim ama.
Tamam.
İnşallah.
Efendim Murat ve Gülpınar için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. V ile başlar.
Veda. V E D A.
Deneyelim.
Veya. Veya.
Vefa diyeceğim.
Tamam yapalım.
Vefa. V E F A.
Vefa olabilir mi? Neden?
Bravo.
Ufuk senden mi geldi o bravo? <laughs> Bravo. Vallahi
Teşekkür ederiz.
Tam destek.
destek gibi destek. Evet.
Evet.
Güzel. Şahanesin Ufuk. Ama bakalım sen bildiğinde o desteği görebilecek misin?
İnşallah.
Kesinlikle,
Tabii ki.
İnşallah.
kesinlikle.
Bakacağız efendim. Bakacağız. İlk etapta bunlar olur. İkinci etapta neler olacak bakalım. Gayet güzel. Neşemizi çeksilmesin. İlk bin lirayı da kasaya koymuş olduk. Hadi devamını getirelim. Efendim Murat ve Gülpınar için şimdi bu etaptaki son dört harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. E ile başlar.
Şey, tamam değiş.
Eşit diyeceğim. Eşit. E Ş I T.
Eşit.
Ne dedin?
Efor.
Efor. E F O R.
Efor deneyelim.
Aykut, Büşra, ne diyorsunuz?
Çok efor sarf ettim ilkten.
Çok iyiler.
Efor bilinmese ne zor sormuşsunuz.
Evet.
Kelimesi olabilecek bir kelimeyken.
Evet, evet.
<laughs> Hocam bir de siz daha iyi bilirsiniz hocalarım. Biliyorsunuz öğrenci düşük not aldığında hoca vermemiştir, yüksek aldığında kendi yapmıştır.
Zor sormuşlar.
Bizim yarışmamızda da geçerli. <laughs> Ama güzel bir deneme oldu. Tebrik ediyorum.
Evet, tebrik ederim.
Evet. Güzel geldi efendim. Kasayı da iki bin liraya taşıdık. Şu puzzle'da da hata yapmayalım. Güzel bir kasayla birinci etabı tamamlayalım. Ben de şu geleneksel hatırlatmamı yapayım. Biliyorsunuz bazen çok erken butona davrandığımızda o sonlarda, mastarlarda, meklerde, maklarda hata olabiliyor.
Hı hı. Ha, hemen basmana gerek yok.
Bazen evet bir iki harf çıkartmak çok emin değilsek işimize yarar. Tabii çok eminsek tam oradan puanı da alabiliriz. Efendim bu hatırlatmadan sonra şimdi Murat ve Gülpınar için birinci etabın sekiz harfli puzzle kelimesi ekrana gelsin. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Buyursunlar. Yıpranmış, eski, bakımsız olan. K ile başlar. Eski, bakımsız.
Külüstür.
Külüstür müdür? Neden olmasın? Biraz değer kaybettik. Ama üç bin lira bence fena bir başlangıç değil. İkinci etapta iyice coştururuz o kasayı, hiç merak etmeyin. Efendim o halde şimdi Seda ve Ufuk için birinci etabın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bol şanslar.
Sağ olun, teşekkürler.
Buyursunlar. M ile başlar.
Masa M A S A.
Gelsin.
Mont M O N T.
Mont gelsin.
Ne olabilir?
E, Maki M A K I.
Yardım eder mi bize? Maalesef. Ne kullanmadık sesli harf?
M, M, M.
Mert M E R T.
Mert gelsin bakalım. Bir E var ama nerede?
Aa,
Mest olamaz. Müze.
müze ya.
Çok basitmiş.
Gördüğünüz gibi burada efendim müzeyi tekte yakaladım.
Bravo.
Hiç teşekkürler Ufuk bu desteğin için.
Ben de ikide bravo. Ben de ikide yakaladım.
Bir bravo da bana gelmesin mi efendim yani? Ufak isteklerim var.
Bravo Kemal Bey.
Şimdi bildiğiniz gibi masamızdaki şu ufak eksikliği
Nazar boncuğu.
Olan.
Aynen.
hemen nazar boncuğumuzu efendim şöyle iliştirelim. Böyle bir siz de bir otuz sene sonra bir daha seyretmiş olursunuz.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
İnşallah. Güzel. Hemen telafi edeceğiz. Efendim Seda ve Ufuk için hemen o telafi edecek ikinci dört harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. Ş.
Şart Ş A R T.
Gelsin.
E, şirk, Ş I R K.
Ş I R K.
Şase.
E, şişe, Ş I Ş E.
Deneyelim bakalım. E ile bitiyor.
Şase. Ş A S E.
Deneyelim ama. Şimdi son hakkımızı iyi düşünelim. Ne kullanmadık?
Sobe. S O.
Ş, Ş.
Ah.
Bu bizi üzer.
Aynen.
Şike ya. Sobeymiş.
Neymiş cevabımız?
Şike. Şike.
Sobe.
Şube.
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 Hmm.
Birazcık işler karıştı efendim gördüğünüz gibi.
Evet evet.
Sobe, gerçekten sobelendik <laughs> cevabından.
Şimdi toparlayacağız.
Uf.
<laughs> Ufuk ne yapıyorsun dedi Seda haklı olarak. Yarışma heyecanı, şimdi anladık mı buranın birazcık heyecan ama atacağız efendim, hiç merak etmeyin.
Evet. Aynen.
Burada tabii ki işler birazcık böyle heyecanlı olabiliyor.
Evet, evde daha kolaymış demeyeceğim. Yani demeyelim
Asla demeyelim.
Aynen aynen demiyoruz.
yani.
Ama evde daha kolay. Evet. Şimdi artık biliyorsunuz bu noktalarda ben biraz sorumluluk alırım. Seda ve Ufuk'un bu etapta ilk doğru cevap verdikleri dört harfli lingo kelime geliyor ekrana. Buyursunlar. Söz verdik artık yapacağız. P ile başlıyor.
Pile, P I L E.
Hadi deneyelim.
Ne, ne olabilir?
Gelsin bir deneme.
Hadi.
Peki, P E K I.
Peki P E K I. Süreyi tazeledik.
Pusu, P U S U.
Gelsin bakalım.
Ah.
Pota. P O T A.
Mm-mm.
Pota da gelsin. Bakalım yardım edecek mi bize?
Yardım edecek mi?
A da var, D de var. Ama nerede?
A da var, L de var. Bakalım.
Pala, P A L A.
Olmadı.
Deneyelim.
Klan.
Ay, bomba oldu.
Bir plak, bir plaj denemeleri gelse biz buradan bu plana ulaşırdık.
Direkt plan aklıma geldi.
Aynen.
Hiç plan.
Bulduk değil mi Gülpınar?
Evet.
Çünkü senin yüzünde gördüm onu, Aykut var mıydı?
Buldum ben. Ben de buldum.
Şimdi
İnşallah. Bunu bilmemiz lazım artık. Puzzle'ı.
bunu bilmemiz lazımdı. Şimdi şu puzzle kelimeyle şu kasaya ilk hareketi verelim.
Aynen, son dakikaya kadar bekleyelim abi.
Bekleyelim.
İkinci etapta toparlayacağız, hiç merak etmeyin. Hocam hiç yüzünde üzgün bir ifade görüyor musunuz? Lütfen. Daha çok erken bunun için. Efendim şimdi Seda ve Ufuk için bu etapın sekiz harfli puzzle kelimesi geliyor ekrana. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Buyursunlar.
Bas.
Hızlıca yakalarız inşallah. A aracının B şehrine yaptığı seyahat demişiz. Y ile başlıyor.
Yolculuk. Yolculuk.
Yolculuk mudur? Neden olmaz?
Aykut ve Büşra için birinci etabın ilk dört harfi lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Arkadaşlar bol şanslar.
Teşekkürler.
Hadi buyursunlar.
Teşekkür ederim.
Ne ile başlar?
Nane, N, N, A, N, E.
Gelsin.
Niye, N, I, Y, E.
Niye? Olabilir mi?
Nine, N, I, N, E.
Gelsin, süreyi tazelemiş oluruz.
Bilmiyorum.
Neye, N, E, Y, E.
Neye? N E Y E. Şimdi son hakkımızı iyi düşünelim.
Neşe neşe.
Neşe, N, E, Ş, E.
Neşe olabilir mi? Neşeyi Büşra sen fısıldadın galiba.
Evet, ben söyledim.
Güzel oldu çünkü o fısıldamayı duydum. Çok iyi. Neye ile son anda birazcık rotayı düzelttik.
Her zaman zor anlarımda yanımdaydı. Burada da
Aykut efendim hem bin lirayı kazandı hem burada kalpleri kazandı. Evet. Şu yarışmadan Aykut senin kadar şu an hiçbirimiz kâr etmedik. Tebrik ediyorum. Aynı şekilde devam edelim o zaman.
İnşallah.
Efendim inşallah Aykut ve Büşra için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. D ile başlar.
Dara, D, A, R, A.
Dara gelsin.
Hmm. Dart. Dart.
Dart, D, A, R, T.
Dart olabilir mi? D harfi gelince darayla başlamak gerçekten enteresan bir seçimdi. Ama öyle ya da böyle kasayı iki bin liraya getirdiler oldukça hızlı bir şekilde. O zaman bu etaptaki son dört harfli lingo kelime geliyor sizin için. Bakalım ilk harfi neymiş? İ ile başlar.
İğne.
İlik, I, L, I, K.
Deneyelim.
İğne.
İğne, İ yumuşak G, N, E.
İğne gelsin bakalım. Hmm, bir N var ama nerede?
İçin.
İman, I, M, A, N.
İman.
İlan.
İlan, I, L, A, N.
Gelsin, süreyi tazelemiş oluruz. Şimdi son hakkımız.
İnşa, I, N, Ş, A.
İnşa olabilir mi?
Bravo.
Ama vallahi.
Ufuk bir değerlendirdin.
Zor kelime. <laughs> Aynen.
O...
Evet.
Zor kelimeydi.
<laughs> Öyle mi dedin?
Evet.
Şimdi şöyle bir şey duydum. Bravo.
<laughs>
Yapıyor Aykut yapıyor. Şey yapamıyoruz. Vallahi inşa gerçekten çok kolay bir kelime olmadı.
Evet.
Tebrik ediyorum. Ben inat olabilir mi diye düşünüyordum.
Evet, biz de inat düşündük.
Ama inşa buradan üç bin liraya da taşıttı kasayı. Tebrikler Aykut.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim şimdi Aykut ve Büşra için birinci etapın sekiz harfli puzzle kelimesi gelsin ekrana. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Buyursunlar. Siyah kapaklı bakkal defterinin adı demişiz. V ile
Veresiye.
midir? Neden olmuyor?